Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım.
üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, saatte gördüğünüz sabah altı. Bugün iyi basmak istiyorum, yani iyi çalışmak istiyorum. Bugün altıda kalktık. Yarın belki beşte kalkarız. altı on beş falan. Saatte de gördünüz. Hadi bu kısa giriş konuşmasını çok uzatmayacağım. Direkt derse geçelim.
Günaydın kadar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, sabah üç buçuk saatlik bir etüt yaptım. Saat altıda falan kalktık. Bu video arkadaşlar bir mezunun günü nasıl geçiyor şeklini çekiyorum. Şu an normalde ailem olmadığı için yemeği ailem hazırlıyordu. Ailem olduğu için yemeği ben hazırlayacağım. Yani nasıl desem, ailem hazırlıyormuş gibi hissedin. Yani mola veriyorum. Normalde ben bu saatte mola veriyorum. Yemeği ailem hazırlıyor. Yemeği yiyorum, sonra gidip başka şeyler, yürüyüş falan yapıyorum ama yemeği ben hazırlayacağım için yürüyüşü iptal ettim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın sabah elli dakika paragraf çözdüm. Sonra e, on dakika ara verdim. Bu arada direkt üç saat çalışmış gibi göstermeyeyim. elli dakika çalıştım ya. beş dakika ara verdim. Burayı görmeyin, bunu yanlışlıkla yaptım. Sonra bir buçuk saat çalıştım. on, on iki dakika falan ara verdim. Sonra yine bir saat çalıştım. İşte şimdi uzun bir ara vereceğim çünkü üç saat oldu. Yemek de yapacağım için bayağı bir ara olacak. Şurada problem falan çözüyorum işte. Şuraları falan çözdüm. Buraları atladım direkt. Ama geri döneceğim. Bakın burayı çözdüm. Yaşar Hoca'nın videosundan da şunları tekrar ettim. Görüntülerde izlediğiniz gibi. Şöyle Yaşar Hoca'nın videosunu tekrar ettim. Şuraya not alıyorum bu arada. Ee, not alıyorum derken buraya soruların çözümlerini not alıyorum. Video, videoda S S aldıklarımı gösteriyorum. Sonra e, paragraf ve dil bilgisi videosu izledim. Emek Hoca'dan izledim dil bilgisini. Paragrafta limitten çözdüm. Yani sabah arkadaşlar kamera bu şekildeydi. Bayağı verimli geçti sabah. Şimdi yemek yapacağım. Menemen falan yapabilirsem yapacağım da bilmiyorum becerebilir miyim ama deneyeceğim. Dışarıdan geliyor ses, komşu konuşuyor. Neyse gidip yemeği yapmaya çıkalım. Yemeği yap. Neyse şu komşu gitsin. Evet geldik. Yemek yapacağız dediğim gibi. Şu burası bayağı bir dağınık. Annem beni kesmeden toparlamam lazım. Şöyle hızlıca göstereyim. Neyse şu ışığı bir aç. Konteynerde bakın şurada yemek yapıyoruz. Şurada bulaşık makinesi, mutfak. Her şey bir arada anasını satayım. Neyse. Abi ben yemek yaparken çekemem. Çünkü beceremem. O yüzden kendi yemek yaparken göstermeyeceğim de biraz sohbet edip sonra kapatacağım kamerayı. Arkadaşlar bu arada gerçekten size şu an sohbet etmek istediğim başlarım görüntü kalitesine de arkadaşlar, bizde de böyle. Biz gariban adamız ya. Bizim kalite, kameramız kaliteli falan değildir. iki saattir uğraşıyorum, ışık getirdim falan. Olmuyor, böyle iyi bak. Yüzüm gözüksün. Bebeksi yüzüm gözüksün yeter. Evet arkadaşlar, ya, mutfağımız burası. Hoş geldiniz Furkan Şef'in mutfağına. Ay biraz heyecanlıyım. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. Menemen yapacağız galiba.
Nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Şaka şaka, o kadar biliyorum. Şimdi biraz sohbet etmek istediğim için açtım kamerayı. Arada görüntüler koyarım. Komik komik yaptığım hareketleri. Bulaşığı da yıkamam lazım dediğim gibi. Sabah üç buçuk saat çalıştık. Öğleden sonra da ne çalışacağımı da anlatayım. Öğleden sonra şu problemi tamamlayacağım. Problem videosunu da bitireceğim. Geometri yapacağım. Akşama doğru fizik, kimya, biyoloji okuması, çalışması videosu falan yaparız. Böyle geçecek. Şimdi biraz sohbet etmek istedim dediğim gibi ya. Biz de bayağı oldu sohbet etmiyoruz. üç haftadır yoktum. Arkadaşlar zeytin gerçekten yordu beni. iki üç gün dinlendim. Önce öyle masanın başına geçtim. Bugün pazar günlerden tabii ki. Yani şimdi ben yemeği yapmaya geçeyim yoksa konuşmaya dalarsam yemeği yapamam. Bir durdurayım. Bu arada menemen soğanlı mı olur soğansız mı? Ben soğanlı olur diyorum ama soğansız yapacağım. Gözlerimi ağlatamam. Çok üşendim şu an. Şuradan iki yumurta yapacağım. Ya da üç dört mü yapsam? Haşlanmış yumurta da mı yapsam acaba? Hiç bilmiyorum. Neyse bir menemen yapalım. Arkadaşlar açıkçası bu şey benim günüm nasıl geçiyor? İşte bu şekil. Bazen bu arada yemek kahvaltıyı genellikle bazen ailem hazırlıyor, bazen ben hazırlıyorum. Onlar olmuyor. Onlar kursta oluyor. Babam iş, babam işte içeride oluyor. Onları getiriyor falan. Bir yere gidiyor. Genelde ben burada öğlene kadar tekim. Ama bu bir hafta köyde oldukları için full tekim. Yani ondan önce hep öğlene kadar tektim. Kahvaltıyı falan ben hazırlıyordum. O videonun başında söylediğim biraz yanlış oldu ama yine düzelteyim dedim. Ara ara durdurup devam ettireceğim. Ulan yarım saat bir saattir peynir arıyorum. Peynir kalmamış. Tulum peynirinden yapacağım. Pe menemene menemen menemene menemen ne ya? Menemene tulum peyniri katacağım arkadaşlar. Şurada zaten domates yapılmış hazır salça şeklinde. Direkt domates katacağım. Yumurtayı kıracağım ve en başta ayçiçek yağını koyup yapacağım. Benden tarif almayın. Menemen yaparsanız batırırsınız bu arada. O yüzden benden tarif almayın. Bakın özel fısfısım. Yani bu usta şef Furkan'dan başkasında bulamazsınız. Bir tek bizde var. Şaka şaka siz de bulabilirsiniz. Nereden aldığımızı ben de bilmiyorum. Annem yapmış. Ayçiçek yağını koy. Ulan ben ocak niye çalışmıyor? Ocağın fişini takmazsan tabii ki çalışmaz. Allah'ım. Ben mutfağa giremem arkadaş. Furkan'la hasbihal. Evet, bin dört yüz atalım biraz.
Biber koymayacağım ya. Ben acı hiç sevmiyorum. Menemen diyorum ama menemen değil ya. Yumurta yumurta. Normal yumurta. Ye geç. Biraz zeytin. Çok topladık zaten. Zeytin koyarız. Peynir koyarız. Yeriz. on numara olur. Siz ne yapıyorsunuz? Sizin gününüz nasıl geçiyor? Yorumlarda yazın bu arada. Unuttum söylemeyi. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Lan ilk defa bu arada bir sohbet uzattım arkadaşlar. Dediğim gibi benim günüm böyle geçiyor. Hmm. Arkadaşlar dediğim gibi burayı keseriz. Arada bir saçmalıyorum. Bunları görmezden gelin. Bunlar samimiyet. Samimiyet. Sam aramızdaki bağ. altmış dört abonenin olduğu bağ. yüz oluruz, iki yüz oluruz, üç yüz oluruz. Hiç sıkıntı yok. Neyse bu olsun. Ben yemeği yapıp geliyorum. Peynir de koyuyoruz. Ben çok boş yapmadım değil mi bu videoda? Mezun bir öğrencinin nasıl geçiyor diye çektim bir günüm. Aynı bu şekilde kendimi samimi olarak anlat, aktarmaya çalıştığım için böyle oldu. Neyse. Arkadaşlar burada benden tarif almayın. Benden yemek, ben, ben yemek yapamam. Ben bulaşık yıkarım. Hanım hanım diyeceğim ileride. Ben bulaşığımı yıkarım. Gerisi sana kalmış. <laughs> Öğreniriz gerçi ya. Öğreniyoruz bakın görüyoruz öğreniyoruz. O kadar da acemi değiliz değil mi ya? Yazın ya. Maden suyu dumandır. Usta şef Furkan'la menemen yapıyoruz. Usta şef değil bu arada. Sahte şef. Neyse bu olsun. Geldim geri. Şu an yumurta kırıyorum. Bakın bakın. Kıramadım. Lan kırıl lan. Heh. Perfect. Perfect. Oldu arkadaşlar. Hemen şunu karıştıralım. Ulan neyse bir şey unuttuk. Boş verin ya. Tuz atmayı unuttum anasını satayım. Ulan bu menemene benzemedi. Çok kötü bir şeye benzedi ya. Kafayı yiyeceğim arkadaş. Bu tavayı kim yıkayacak şimdi? Geliyorum. Agalar geri geldim. Ben bu videoda çok boş yaptım gibime geldi ama samimi olmaya çalışıyorum dediğim gibi. Şu an bir menemen yaptım. Göstersem mi göstermesem bilmiyorum. Güzel oldu. Bana göre güzel. Size göre bilmiyorum. Bakın iki saniye göstereceğim. Sövmek yok. Yerseniz yemezseniz. Ben yerim. Ben usta şef olduğum için.
Şöyle on numara. Tek soğanla domates, ay domates diyorum. Biberle soğan olmadığı için biraz şöyle duruyor. Neyse ben bunu gömeceğim. Sonra dersi direkt derse burayı yıkayıp direkt derse geçeceğim. O zaman ee, derse görüşürüz. Bay bay. Derse kadar geldim. Duşumu aldım. Bayağı oyalandım. Saat şöyle göstereyim. İki buçuğa geldi. Hemen başlamam lazım derse. Bu arada arkadaşlar da yapacaklarımı hemen söyleyeyim. Geometriyi, ondan sonra problemin videosunu bitirmem gerekiyor tabi biterse. Başka ne yapacaktım? Oğlum yapacağım şeyi unuttum lan. Heh, T Y T matematiğin ilk on iki konusuna bakacağım. Üstüne de T Y T fizik, kimya, biyolojiyle akşam kapacağım. Gerçi durum güncellemesinde gösteririm. Ee, Arkadaşlar bu arada ben de bundan şöyle göstereyim. Bu bilgisayardan iki tane var. Dershane vermişti zamanında. Fazladan. İsteyene bunu, ama bu biraz eski basım ama isteyene bunu gönderebilirim. Şu zamana kadar hiç kargo göndermedim ama yani isteyene bakın şunu gönderirim bakın. Birka- ama aynı ya, hemen hemen aynı. Sadece birkaç soru değişmiş. Bakın bu, ben şu an bunu kullanıyorum. İsteyene arkadaşlar o kitabı dediğim gibi gönderebilirim. Gösteririm hatta kitabı birazdan. İstiyorsanız yazın ya, yorumlara yazın. İzleyin videolarımı. Göndereyim. İhtiyacım yok zaten, anasını satayım. Zaten çok garibanız, iki kitap. Anlarız arkadaşlar. Durumdan, hallerden anlarız. Şimdi iki tane kitabım var ya, zengin demeyin ha. Bunu ya dershane yanlışlıkla vermişti. Dershanede daha zor gittik zaten. Neyse hadi derse geçelim. Hadi çok oyalandık hadi. Agalar markete gidiyorum. Dedim video çekeyim. Markete gidip birkaç bir şey alacağım. Açma anasını satayım. Haşlanmış yumurtayla gideriz. Market orada karşıda. Dedim bir vlog çekeyim yolda giderken bir yandan. Çok bunaldım. Normalde devam edecektim derse de gerçekten bunaldım. Bir kafa ve arası verip sonra tekrar basacağım iki üç saat. Sonra mola vereceğim. Yemek yapacağım. Yemeği yiyeceğim. Yemek yedikten sonra da tekrar bir ara vereceğim. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Rüzgar çok. Şöyle yürüyorum. Kafamız dinlensin ya. Çok yorulduk. Yürüyüş iyi geliyor. Market orada. Marketten sonra geri açar.
Gül renginde gün doğarken.
Evet agalar, yedi saat bastık. Uzun zaman sonra çalışmadığım için, bayağıdır çalışmadığım için, yani iki üç haftadır çalışmadığım için çok kasmadım. yedi saat. Zaten bir günüm böyle geçiyor. Ya yedi saat basıyorum ya sekiz ya da dokuz. Yani yapabildiklerimi yaptım. Fizikle bitirdim. Biyolojiyle kimyayı da yarın yaparım artık. Yani burada kırılma kanunlarının özetini çıkardım. Kolay konu zaten. Sadece optikte şu aynalar zor biraz. Onu da yaparsanız optik hiçbir şey. Durun ön kameraya geçip geliyorum. Evet geldim. Dediğim gibi bugün yedi saat bastık paz-, pazar günü. Normalde pazar günleri tatil günüm. Ama hani bayağıdır çalışmadığım için, iki üç haftadır çalışmaya ara verdiğim için mecburiyetten zaten biliyorsunuz söylemiştim. Ailem falan, aileme yardıma falan, zeytin falan, anasını satayım zeytin neyse. O yüzden çok kasmadım. Ama yarın pazartesi yeni bir sayfa açıyoruz. Yarın bunların hepsini dolduracağım. Yani bugün akşam burayı dolduracağım. Sonra pazartesiyi planlayıp biraz daha te- televizyon izlersem izler, sonra kafayı vurur yatarım. Yarın belki beşte de kalkabilirim. Bu videoyu çekerim. Sabah beşte kalk serisi için. Güzel olur. Dediğim gibi de videolara devam. Tam gaz devam. Durmak yok arkadaşlar. Beni seve-, seve-, seviyorsanız, yani sevdiyseniz like atın. Bazen konuşamıyorum anasını satayım. Alışacağız, alışacağız, alışacağız. Bir de o kameraya bakmam lazım ama kendime bakıyorum. Umarım videoyu sevmişsiniz arkadaşlar. Bugün bu video dediğim gibi ortaya karışık sohbet de koydum. Samimi olmaya da çalıştım. Çünkü bu bir mezunun günü nasıl olur diye çektim. Arkadaşlar dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kapanışı kısa tuttum çünkü çok yorgunum. Normalde biraz daha konuşacaktım ama gerek yok. Zaten bayağı bir boş yaptım ortalarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.